Selam arkadaşlar. Bir planlı değil ilhamlı video için düğmeye bastık. Bakalım hangi ilham gelecek. Şu an ne konuşacağımızı biz de bilmiyoruz. Öyle gelen ilhama göre burada bir konu açılacak mutlaka.
Ay. Sığamadım birazcık, masa bu tarafa gelmiş sanki.
Kilolu musun Korhan Bey?
Ya herkese selam, böyle e, üzerimde bir bir boşluk hissiyatı oluyor ama bu sefer böyle şey gibi oluyor. Daha öncesinde çok kaçtığım bir hissiyattı bu. Ama şimdi böyle biraz daha sanki içinde rahat ettiğim bir alan olmuş, bir boşluk hissiyatı. Hani ne bileyim, siz de mutlaka kendinizde bunu hissetmişsinizdir. Böyle bir manasızlık, bir amaç ne yani, yarının ne lüzumu var? Hani şu anda sanki gidilen bir yol yok, istikamet yok gibi ama şöyle daha gerçekçi gözle baktığında tabii ki bir yol var, her şey belirgin oluyor ama böyle bir his bir anda şöyle bir içim, içimden bir dürtü veriyor yani. Oluyor mu sende o?
Evet, bende de bu hafta bir boşluk hissi var. Böyle sanki e, hiçbir şeyin amacım yok gibi ya da böyle hani her şey bir sıfırlanacak da ben de bu sıfırlanmadan önce böyle o sıfırlanmayı bekliyor gibiyim. Her şey bir sıfırlansın, ondan sonra bir iş ya da bir güç yaparım gibi bir boşluk hissi bende de var. Böyle etrafa baktığım zaman, insanlara baktığım zaman, dünyaya baktığım zaman e, sanki böyle hani fırtına öncesi bir sessizlik, bir boşluk bende de var.
Böyle bir manasız.
Yani bir, bir amaç amaç yok, manasızlık var.
Ah.
Sanki dünya da böyle kendini susturmuş gibi, hani herhangi bir böyle gelişmeler olmayacakmış gibi öyle bir ruh hali var.
İşte burada ne yapmak gerekiyor biliyor musun? Benim fikrim şöyle bir şey. Böyle pasif bırakacağın bir alan değil de bence kendinde bazı yapmak istediğin şeylerin disiplin, bile zorlama evresi gibi de olabilir bu. Mesela ben şu anda bir tane senaryo yazmakla uğraşıyorum. Ee, elimden gelse kalkıp üç sayfa iki sayfa hiçbir şey yazmak gelmiyor mesela enerji olarak, istek olarak, böyle hani şey olarak, ama her gün kalkıp böyle dört sayfayı doldurursam hikayeyi tamamlamak için e, sanki bunu yapmam gerekiyormuş gibi bir şey hissediyorum. Hani sana böyle bir boşluk hissiyatı veriyoruz. Bakalım sen burada ne yapacaksın? Gerçekten salacak mısın? Yoksa yapmak istediğin şeyleri e, disiplin yaparak kendine böyle öz disiplinini geliştirerek acaba böyle sistematik bir şekilde hayatına uygulayacak mısın gibi bir deneme zamanı olarak görüyorum ben bu boşluk hissiyatının alanını diyeyim yani.
Evet.
Sende nasıl bir şey uyandırıyor? Böyle salayım gitsin, boşluk hissi gidene kadar da hiçbir şey yapmayayım gibi mi?
Evet, bende öyle oluyor. Ben bir şey yapasım gelmiyor.
Ama his his zaten bu his.
Evet, yani hiç o, bo- o kalkıp da hani böyle bir şey yapma da e, şeyi olmuyor bende içgüdüsel.
Böyle nötr bir şekilde beklemeyi tercih ediyorum. Tabii ki e, aslında beklemek değil de böyle yapacağın işleri yapmak da e, daha mantıklı olabilir.
Sanki işte
Yani o ölü zamanı şeye çevirmek lazım.
mesela Tanrı seni deniyor olabilir mi? Hani yapmak istediğin şeyi ne kadar yapmak istiyorsun? Ben sana kalbinde bir boşluk hissiyatı yaratıyorum, bir isteksizlik veriyorum. Sen gerçekten kalbinden bunları yapmak istiyorsan acaba e, ona rağmen, o isteksizliğe rağmen bunun için çaba gösterecek misin? Yoksa illa sana böyle motivasyonu falan vermek zorundalar mı gibi bir deneme alanı olduğunu düşünüyorum yani.
Ya Allah her zaman bizi deniyor aslında. Biz her zaman bir onun şeyi altındayız. Gözetimi, onun bir kontrolü altındayız. <clears throat> Belki de hani biz bu dünyada yaşarken e, onu unutuyoruz. Yani o diğer manayı, Allah'a ulaşma manayı unuttuğumuz için hani ekonomi, özgürlükler, e, işte yaz tatilleri, evler, arabalar bize mesailer daha yoğun olduğu için biz gerçek manayı unut, unutuyoruz. E, bu sefer ne oluyor? Boşluk hissi oluyor. Aslında hep Allah'la kontaklı olduğun zaman yani yarın bir ölümün olduğu, biz yaptıklarımızdan dolayı sınava çekileceğimizi e, ve bunun dünyada yaptığımız olayların da bizim yanımıza kar kalmayacağını bilirsek e, o zaman bura biraz daha şey e, paslaşma daha güzel oluyor. Yani bizi Allah öyle hani yarattı, bu dünyaya koydu. Biz işte sadece yiyelim, içelim, e, tatil yapalım, eğlenelim. Bunun için yapmadı. Yani böyle bir alma verme dengesi var. Hep alma verme dengesi diyorlar ya. Yani biz dünyaya geldik. E, Allah bize bir şeyler verdi, bir şeyler istiyor. Bir alışveriş var e, Allah'la aramızda. Yani biz hiçbir kulun iletişimi kesilmiyor Allah'la. Yani senin başına bir iş bela geldiği zaman veya bir mutluluk geldiği zaman bunları Allah sana gönderiyor. O boşluğu da gönderiyor. Sen ne yapacaksın? Hani ne nasıl bir karar vereceksin? Ama biz Allah'ın mobesesini üstümüzde hissedersek o zaman ona göre kararlar alıyoruz.
Yani bir unutma söz konusu mu peki gerçekten?
Yani biz komple unutmuşuz Allah'ı. Bence biz Allah'a mesela şu an bir uz o kadar korkuyoruz ki Allah'tan. Hani Allah'ın varlığını ya da bilincini yok etmek için hani ya da o Kur'an'ı ya da işte Allah'ın göndermiş olduğu bütün kitapları diyelim. İçgüdüsel olarak bize çünkü ağırlık veriyor. Yani din bize ağırlık getiriyor. Nasıl bir ağırlık? Yükümlülük veriyor çünkü.
Sorumluluk veriyor aynen öyle.
Evet. Hani namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, zekat vereceksin, bir sürü ağır travmalar yaşatıyor bize. Biz bunları yaşamak istemiyoruz.
Yani şey yapacaksın, e, aynen gecelik ilişkiler yaşamayacaksın, iffetine sahip çıkacaksın, ee,
Yalan söylemeyeceksin. Yani bir sürü kuralları var. Yani evet ama insanoğlu bunu yapamıyor.
aldatmayacaksın.
Yapamayınca da ne kolay bir yolu seçiyor. Ne diyor? Varlıklar olsun, uzaylılar olsun diyor. Bizi diyor yöneten başka bir.
Aynen.
Çünkü uzaylı hani mekikten geldiği zaman Allah o mekikin içinde olmayacak. Yani mekikte varsa demek Allah yok gibi. Yani bir bilinç altı bizde bir şey var. Hani İslamiyet'te ya da dini ya da Allah'ı ya da inançları yok edebilmek için başka inanç üstü bir inanç bekliyoruz. Çünkü
Onu sıfırlayacak gibi hissediyor çünkü insan.
evet, Allah bize ulaşmış kitabıyla, kanunlarını koymuş ama uzaylılar daha hala bize bir kanun vermemiş. Onlar geldiğinde belki bize hani alkol serbest olacak, her şey keyifli olacak gibi her şey olabilir.
yedi yirmi dört sevişebilirsiniz diyecek. Herkes açık ilişkiler yaşayın diyecekler.
Yani uzaylı biz o yüzden bekliyoruz. Yani bir, bizi bir uzaylılar gelsin de hani şu Allah'ın baskısından kurtarsın gibi ama yani o gelen uzaylılar da cübbeli sarıklı böyle şeriatçı çıkıp bizi doğrarlarsa yani öyle bir şey de var.
Ben
Yani biz uzaylı hani e, dünyayı yaratan, sonuçta uzayı da yaratan Allah. Hani hepsinin bir yaratan. Uzaylı da var. Olsa bile gelseler, en son model teknolojiden gelseler bile onlar da yine Allah yarattı. Hani biz onlar gelince bu ahiret inancı ya da bu yasa bozulmayacak. O yüzden yani böyle hani tamam arıyoruz bir şeyler, bir gizem, sırlar. Bence gizem de sır da Allah'ın kendisinde, herkesin kendisinde. Yani ben ne bende ne sende. Gece uyurken Allah'ın bana gizemlerimi, sırlarımı öğretti. Sana gösterecek.
Yani ben çok gizem ve sır olduğunu düşünmüyorum bunun. Sadece e, kişinin niyetine göre gerçeklerin ona perdelendiğini düşünüyorum. Çünkü beyanı da o şekilde. Yani sadece niyetin öz be öz gerçeği öğrenmek olsun. Mutlaka sana o perdeler açılıyor. Bu bir yasa, Allah'ın bir vaadi gibi. E, bunu bir deneyebilirsiniz isterseniz yani. Şu uzaylı meselesine de gelince ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bu uzaylı böyle gemileriyle buraya geliyor. Dünya üzerine iniyorlar falan. Ondan sonra işte karşı komşudaki Ayşe teyzeyi seçiyorlar. Bak bu Ayşe teyze diyorlar böyle biraz da yalnız galiba falan. Biz bunu alalım kimseye çaktırmadan bu üstün silahla, teknolojilerle böyle çok da görünür olmayalım. Onu alıyorlar. Temasta bulunuyorlar. Böyle bir şizofren gibi onu hem gösteriyorlar kendilerini hem göstermiyorlar. Böyle bir izler yapıyorlar. Çünkü on iki yaşında çocuk bu uzaylılar böyle bunlarla uğraşıyorlar. Ondan sonra onun hayatını böyle bir şüphede bırakıyorlar. Acaba bakalım biz var mıyız yok muyuz? Biz inkar mı edecek yoksa bizi onaylayacak mı diye onun üzerine deney yapıyorlar. Ya da bir temasta bulunuyorlar ama kimseye söyleme falan filan diyorlar. Çünkü bu uzay gemisini yapan teknoloji bizim S dört yüzlerimizle Rusya'nın falan baş edemeyecek. Çünkü öyle bir şeymiş herhalde. Yani böyle temas, uzaylıların temasını da gerçekten Böyle duru bir zihinle incelediğin zaman o uzaylıları hani saklambaç oynayan on iki yaşında çocuklar gibi görebilirsiniz yani. Çünkü anlatılan hikayeler bunun gibi. Hep bir gizem peşinde, gizlilik peşinde. Ama o gizledikleri insanlar bunları gerçekten YouTube'dan böyle yayınlayabiliyorlar. Yani bana bir tutarsız geliyor, bir tuhaf geliyor. Yani zorlama gibi geliyor. Uzaylılar o teknolojiye sahiplerse yani gelirler, biz merhaba biz buradayız derler. Hani biz de savaşmayın, bakın biz buraya gelenler biziz. Demek ki teknolojimiz sizden daha yüksekte. Hani ne sorguluyorsak beraber sorgulayalım.
Belki kardeşlerimiz yani.
Ha ya, ya da öyle bir şeydir yani bir, bir şeyi aşmışlar belli. Yani böyle dünyalı insanlarla böyle oyun oynamaya değil mi? O bilinçte değillerdir artık. Çünkü hangi bilince erişmişler ki böyle yıldızlar arasında seyahat yapacak teknolojiye ulaştırmışlar. Ama biz de hala böyle bir gizem peşinde koşmak. Yani bir şey gizem katınca sanki daha ilahi oluyor gibi geliyor. Bence ilahilik böyle bir şeylerin arkasına saklanmış bir şey değildir. Gayet ortadadır. Yeter ki onu görmek isteyelim gibi geliyor. Yani herkese eşit derecede yakın olması gerekiyor gerçeğin, mesafenin.
Evet. Yani o arkadaşlar o uzay gemisinin farzın ki indiler. Hani biz işte e, dört bin yıllık uzak bir gezegenden geliyoruz dediler değil mi? İndiler. Son model teknolojileri var. Yani bunların bize ne yapacağını biz de bilemiyoruz. Bizi hani bir barış içinde mi olacağız yoksa bize başka bir bilgi mi verecekler? Ama ben şuna inanıyorum. Yani onların gelmiş olması Allah bilincini yok etmeyecek. Çünkü onları da Allah yarattı. Hani biz Allah'ı hep böyle hani Suudi Arabistan'a sıkıştırdık bıraktık yani orada. Yani Allah sadece Arabistan'da, Arap Yarımadası'nda ya da Arap canlı içindeymiş gibi. Yani Allah İngilizce'de de var, Fransızca'da da var, Almanca'da da var. Yani veya iPhone'da bile Allah var. Yani biz böyle Allah'ı şey yapmışız. Böyle hani işte çaput bağla, bez bağla, büyü yap, işte hoca, hacı. Yani Allah öyle bir bilinç değil. Allah da uzaylı. Belki uzaylıların da uzaylısı. Yani bizi o uzaylılar geldiği zaman da üstüne de Allah var yine. Onların da Allah. Yani biz yani yalan söylemek, hırsızlık yapmak, haramlara bulaşmak, zekat vermekten yani uzaylı da gelse kurtulamayacağız. Çünkü bunlar bizim sorumluluğumuz. Yani ne kadar bize gizem de çözülürse, ne kadar bize bilgiler de gelse şu bilgi var. Yani bana sorduğun zaman ben de bazı bilgileri görüyorum. Ben de gelgitler yaşıyorum. Ben de kontağa geçiyorum. Ama bana sadece insan olmanın varlığı, ha, bu dünyanın sanal olduğu bana söyleniyor. Yani siz deseniz ki Serkan sende ne bilgi var? Diyorum ki şu an anneniz anneniz değil, babanız babanız değil, kardeşiniz kardeşiniz değil, eşiniz eşiniz değil diyorum. Yani bunlar hep sanal. Yani bunların varlığı çocuğunuzun şu an ne yaşıyorsanız, neredeyseniz, hangi sıkıntıyı yaşıyorsanız, mesela o bankalar gerçek değil, o borçlar gerçek değil, bu krediler, bu ekonomi, bitcoinler, yani bu yaşadığınız şeyleri bir bırakın. Onlar zaten basit şeyler. Siz bıraktıkça da size zaten önünüze geliyor. Yani O kadar böyle derin bir mana değil de stabil, yani bu dünyayı böyle biraz daha sanal olduğuna inanmak lazım. Biz çünkü de, boyut değişeceğiz. İnsanlar başka bir boyuta geçecek. Yani biz bu boyutta kalmıyoruz. Şu an öğreniyoruz. Allah'ın varlığını, başka ne yaptığımızı öğreniyoruz. Sonra o başka boyuta geçtiğimizde işte buradaki yaptıklarımız bize orada kredi olacak. Yani kontür olacak orada bize. Ama hani kendim de dahil olmak üzere yalan yapmışım, yalan söylemişim, hırsızlık yapmışım, haram yemişim, onu yapmışım, bunu yapmışım, şunu yapmışım. Ya onlar bize çok merak ediyorsanız o bir tarafta hepsi böyle önümüze çıkacağından emin olun. Yani uzaylı da gelse Allah da yine üstüne gelecek. Yani biz kurtulamayacağız. Bize başka varlıklar işte sizi biz yarattık deseler bile farz et ki onlar bizi yarattı. Onları yaratan da Allah olduğu için yine bizi onlar yani kurtulamayacağız. Sizin gerçek yani böyle huzura ermenizin tek sebebi bence inanç. Yani inanmanız, teslim olmanız. Yani bu dünyaya bu kadar tapmayın. Çünkü bu dünyanın sonu yavaş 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 herkesin sonu kendine göre hazırlanıyor. Yani bu da size bir mesaj olsun. Hani size ne mesaj var? Yani hep insanlar merak ediyor ya, bize ne mesaj geliyor? Son mesajınız bu. Yani şu dünyaya bu kadar tapmayın. Bu geleneksel olan durumu biraz dışına çıkın. Böyle her şeyin karşıtı olmak yerine, dünya karşıtı olmak yerine, yani dünyasal maddelerden bir kurtulun kendinizi. Biraz daha ruhani tarafınızı geliştirin. Vazgeçin diyorum. Yani en güzeli bu.
Şimdi inançsız olmaz diyorsun. Ben de videoyu şöyle bir soruyla bırakayım. Ee, inanç şimdi bir insan yapımı, kültür, kültürel inanç var. Bir de gerçekten e, özdeki gerçeğin perdenin arkasındaki inanç var. İki tane inanç şeyi görüyorum burada. Bir tanesinde ahiret var. Cennet ve cehennem gibi iki tane alan var. Buradaki yaşadıklarının sonunda ulaşabileceğin. Öbüründe de ahiret, bir sorgulama yok. Hepimiz Tanrı'nın birliğine kavuşuyoruz, ışığına kavuşuyoruz ve ışık oluyoruz. Happy ending, mutlu bir sonla da hayat bitiyor. Bu ikisi arasında çok büyük fark var. Buradaki hayatın yaşamak ve adamak üzerine. Ee, bunu başka video konusu yapabiliriz. Ee, ama ben bu soruyu sormak istiyorum. Acaba inançta ahiretin yeri var mı? Yoksa hepimiz bir gün ışık olacağız hiç yargılanmadan ve öyle çok mutlu bir hayat, sonsuz hayata kavuşacağız. Merak ediyorum.
Vallahi yargılanıyoruz Korhan Bey.
İşte yani onu
Hemen bu dünyada bile yargılanıyoruz.
işte bakalım izleyiciler ne diyor merak ediyorum ben. Benden bu kadar ya.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayatı çok ciddiye almayın diyorum. Yani bu dünyayı biraz sanal hale getir.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hadi hoşça kalın.
Çok konuştuk yine Korhan Bey.
Vallahi.